Merhaba, ben Zehra Yıldırım. Umdasch Madosan Raf Sistemlerinde on yıldır satış yöneticisi pozisyonunda görev yapıyorum. İnsan odaklı yönetim anlayışımızla, profesyonel bir aile olma amacımızla tüm projelerimizi yönetiyoruz. Umdasch Madosan olarak depolama çözümlerimizi geliştirirken müşteri memnuniyetini ve ihtiyaçlarını ön planda tutuyoruz. Raflarımız depolama alanını artırarak işletmelere daha fazla sergileme alanı sağlıyor. Bu da ürün görselliğini ve müşteri deneyimini önemli ölçüde iyileştiriyor. Ekol Gross ile uzun süredir devam eden güvene dayalı bir iş ilişkimiz bulunuyor. Yeni projelerinde de bizleri tercih eden Ekol Gross ailesine teşekkür ediyoruz.
İsmim Latif Çetin. Ekol İndirim Mağazaları A Ş'nin genel müdürüyüm. Yaklaşık yirmi yıldır Madosan'la birlikte birçok projeye imza attık. İş haricinde bir gönül bağımız da var. Projemde beni yalnız bırakmadılar. Her şekilde yanımda oldular. Kendilerine teşekkür ediyorum. Daha nice nice yeni projelere imza atmak dileğiyle.